Geçtiğimiz günlerde Valorant'a yeni harita olan Corrode eklendi. Ben de bu videoda bu haritayla toplamda üç maç oynayacağım. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, şimdi Corrode ile ilk maçımıza başladık ve önce ben bir etrafa bakmak istiyorum. Yani büyük ihtimalle bir şatonun içerisindeyiz böyle gördüğünüz gibi. Evet, round başladı ama ben arkaya bir bakmak istiyorum da bu ne lan böyle? Yani bir kasabanın içerisinde gibiyiz ama aynı zamanda bir şato var böyle. Ve bu adam kim yani mesela?
Spike B'de düştü.
Eminim ki bundan birkaç tane vardır da ben sona kaldım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hızlı hızlı.
Şimdi izleyin nasıl alıyorum round'u. Aynen öyle dostum. Şimdi bir haritanın şey yerlerine bakmak istiyorum ve burada bir tane kedi var ve kedi kral herhalde. Burada ara sokak gibi bir garip bir yer var. Allah. Şimdi ilk round'dan direkt B'ye gitmek istiyorum.
Spike B'de düştü.
Gerçi ikinci round oluyor da.
Ben kaçar.
Gitti.
Spike bende.
Kaybetti.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Şimdi arkadaşlar ben bir haritaya baktım ve önce ben A gideceğim burada gördüğünüz gibi. Ve ben bu roundda sizlere A side'ı göstereceğim. Gelin.
Hızlı hızlı.
Konuşamadım. Evet, Evori'yi aldık şimdi hemen.
Hadi hadi hadi.
Böyle A side böyle bir e, C S havası var burada Dust iki gibi. Böyle tren rayları falan var, oradan giriyoruz side'a.
Tio.
Oradan böyle giriyoruz ve site böyle işte. Evet, A side'ı gösterdik, şimdi B side'ı göstereceğiz.
Hadi hadi hadi.
Haritanın krokisi böyle gözüküyor. Burada B side var, burada A side var, burada mid işte. Ben şimdi B side'ı göstereceğim. Gösteremeden öldük, Allah kahretsin. Evet, şimdi savunan taraftayız ve yine burada o kardan adam var. Doğduğumuz yerin arkasında böyle garip bir yer var. Arkası böyle görünüyor. Ve biraz baktığımız zaman şurada yeni seti fark ediyoruz arkadaşlar. Yeni seti almam için bu videoya e, bin like geldiği zaman direkt yeni set... Ya ben ne yapıyorum? Burada bir tane yer var ve kullan diyor. Bakalım. Bakamadık. Evet, ben B side'ı gösteremedim diye şimdi direkt B'ye gidiyoruz ve evet, B side böyle görünüyor. Buradan geldiğiniz zaman burada böyle bir yer var. E, spike kurma alanı şura falan filan böyle. Evet, adamlar A'ya kurdu. Hemen A'ya gidiyoruz şimdi. Burada mid böyle gördüğünüz gibi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri düştü.
Tek tabanca.
Ben kaçar. Hadi.
Basit de anlamadım.
Sıkışsa bir daha. Hadi hadi.
O M ve R P'nin çalışma saatleri arttırma ya, öf, boş boş bir şey ya.
Bir düşman.
Ya boncuk atıyor buraya. Haritanın dış tasarımı çok iyi bence. Özellikle mor rengi sevdiğim için beğendim yani. Ve burada Gidrefir diye bir bira markası var arkadaşlar. Bura nere lan? Aa, yeni haritada yeni detaylar falan filan.
Ben kaçar.
Öyle garip bir video fikri değil mi? Bence midi gelecek de bu nasıl bir smoke ya? Abi Pearl'deki müzik kesinlikle daha iyi. Bu arada böyle havalı bir arka plan eşliğinde size bir soru sormak istiyorum. Bu tarz gameplay videoları daha çok gelsin mi gelmesin mi? Yorumlarda belirtin çünkü hem ben daha çabuk video atmış olurum hem de eğlenirsiniz yani. O yüzden yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha çok gameplay gelsin mi?
Alın size.
Lan bu ne oldu? Az önce neler yaşandı oğlum, ben anlamadım. Evet, ilk round bitti.
Savunucular kazandı.
Şimdi sıra ikinci maçta. Ya şunların chatte konuştuğu şeye bak ya. Bu nasıl bir muhabbet abi gerçekten.
Vay K O. Sıfırları birleri sal üstlerine koca.
Aha bak. Ya ben vuracağım. Aha vurdum. Vurdum. Başka var mı başka? Nerede, burada mı var? Buldum. Sokağın başında da var bir tane, onu da vurdum. Ve başka yok herhalde. Umarım yoktur yani. Şimdi midden bakacağım, bir kill alalım ya, değil mi?
İş kapıda bitiyor. Biri gitti.
Daha çok kardan adam var mı lan? Şöyle bakalım bir. Aha. Bir tane daha bulduk. Evet, konumuz bu değil. Konumuz yeni harita Corrode ya da Corodde. Ya nasıl okunur bilmiyorum. Çok garip isim ya. Ya bir şey soracağım. Spike niye burada duruyor böyle ortada bir garip bir yerde? Evet, burada seksek oynayabiliyoruz herhalde. Bakalım.
Beraberliğimiz burada bitiyor.
Kazandım ya bence. Agresif bir izle izle, Vantebi izle, Vantebi izle. Ya bir saniye önce vursam alıyordum ya. Bir ulti açalım da bir izleyin nasıl pro bir adamım.
Ayakta kalan son oyuncu. Sobe.
Harita bana çok karmaşık geldi ya. Şuraya bir baksana abi, şuradan geliyor böyle. Buraya geliyor. Şuradan şuraya gidiyor. Buradan böyle garip bir harita bence yani. Ya eğimim çok kötü. Her neyse, bir sonraki maça geçelim şimdi. Evet, şu anda üçüncü maçta, yani son maçtayız. Bu yüzden bu maçta harita hakkındaki fikirlerimden bahsedeceğim. Öncelikle harita aşırı fazla C S G O haritalarına benzemiş. Özellikle Inferno ve Dust ikinin karışımı gibi. Yani genel olarak güzel bir haritaya benziyor ama o kadar da güzel değil yani. Bir Ascent değil, bir Icebox değil yani. Yani o kadar beğenmedim ama insanların böyle abarttığı gibi de kötü bir harita değil yani abi, anladın mı? Yani oynanışı dışında haritanın dış tasarımı çok iyi. Bu mor renkleri falan çok güzel kullanmışlar. Dış tasarımı güzel ve bunun gibi ufak detaylarını da çok beğendim, kırılabiliyor olmaları falan.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Daha ne anlatabilirim bilmiyorum ama bu şekilde yani. Millet böyle haritayı yerden yere vurmuş ama o kadar da kötü değil bence yani. Abi C S G O haritalarını seviyorum. Bunu niye sevmiyorsun? Ya vurma bir adam. Yani maç bitmeden haritaya on üzerinden bir puan vermem gerekirse on üzerinden altı. Her neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın.